Bugün Rast Peşrev, Refik Fersan'ın si'lerimiz segah si'si ve fa diyez şeklinde üfleyeceğiz. Pes seslerimiz varsa da onlar da normal üfleyeceğiz. Şimdi başlıyorum. Şöyle geliyor. Şimdi de kestim. Orada fa diyezimiz var. Şöyle geliyor orası. Tabi arka tarafın neyini açmadığımız için şöyle olabilir sizin. Tizden ya da evet. Eserimiz bu. Ondan sonra bir de bunun solfejini hemen üstüne gelsin. Böyle bitirelim.
Ee, şey var orada bir tane de ee, Ra, mi, R, R var. R'yi nasıl üflüyoruz hocam? Orada R üflediniz ama.
Re natürel. Ha, o bildiğimiz pes re. Normal nevanın kaba dem üflersek yegah çıkıyor bakın.
Hı, tamam.
Kaba dem oluyor.
Tamam.
Şimdi solfeji gelsin. <clears throat> Sol, sol, la, si, la, sol, re. Sol, sol, la, si, la, si, la, sol.
Si, si, do, re, do, si, re, do, si, la, do, si, si. Re, re, mi, do, si, re, do, si, la, do, si, la, sol. Buralar staccato değil mi? Do, si, la, sol, re, do, do, re, si, la, do, si, la, sol, la, la, si, do, re, si, la, si, la, sol, si, la, si, sol. Bakın mesela buradaki noktalarda kesebiliyoruz değil mi? Staccato kesik oluyor. Yani si, la, si, sol. Değil mi? Si, la, si, sol. Do, si, do, la, re, do, mi, re. Mi, fa, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, si. Do, si, do, la, si, la, si, sol. Re, do, mi, re, do, si, la, sol, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol. Siz arka taraf olmadığı için şöyle yapabilirsiniz orada. Aynı sesleri tizden. Sol, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol diye biter.